Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Bakalım bu hafta yayları neler bekleyecek? Evet sevgili yaylar, yoruma başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu hafta tabii ilginç bir haftadayız gene sevgili yaylar. Şimdi önümüzde bir dolunay var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Balık burcunda gerçekleşecek ve bu dolunayın tabii etkileri, bunlarla ilgili de size bahsedeceğim. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle bakın arkadaşlar, çok göz var üzerinizde. Yani e, bu tabii göz olayları biraz yani kötü enerji diyelim. Hani yani birilerinin tabii e, şeyi de olabilir sizde. Yani bir nazarı da olabilir. Biraz bunlara tabii dikkat etmek lazım. Yani bunlardan korunma yollarını zaten söylemiştim ben. E, duaları okuyacaksınız sürekli. Bunlar sizi tabii koruyacak arkadaşlar. Ve burada bakın bir üç sayısı var. Bir de Başak sembolü var sevgili yaylar. Bir Başak burcundan e, birisiyle ya bir tanışma durumunuz olacak. Yalnız burada şey de çıkmış. Kurdele çıkmış. Yani bir şeyi bir kutlaması mı olacak? Ama bu kişiyle alakalı da olabilir. Yani bu burçtan olabilecek kişiyle. Burada yengeç sembolü de var. Evet, bir yengeç burcu da var. Bir yengeç burcundan birisiyle de bir sizin şey durumunuz olabilir. Bir tanışma durumunuz olabilir. Evet, burada bir de şöyle söyleyeyim, bir C harfi var, bir de E harfi çıkmış arkadaşlar. Bunlar bu kişilerin isimlerinin içerisinde olabilir. Yollarınız var. Bu arada çok yolunuz var ama bazıları kapalı. Bazılarından gitmekten vazgeçmişsiniz sevgili yaylar. Böyle şöyle söyleyeyim, sekiz sayısı da var ama aynı zamanda bir maske de çıkmış. Şimdi bakın bu dönemde özellikle dolunay dönemlerinde genelde böyle gizli saklı bazı şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani bir şeylerle yüzleşebiliyorsunuz. Ee, ve tabii bu enerjisel olarak dolunayın e, sizin arkadaşlar tabii kaçıncı evinizde olacak? Hani böyle yengeçten tabii böyle aynı zamanda bir açı yaparken sekizinci derecelik bir açıyla arkadaşlar sizin aslında böyle çok uzun süredir de böyle hem işinizle alakalı ve parasal durumlarla ilgili tabii bazı beklentileriniz var. Bunlar bu dönemde bu konular çözülebilir. Tabii bu sekizinci evle ilgili konuların, maddi konuların tabii bir nebze de bu anlamda bolluk içinde olacağınız bir dönem sevgili yaylar.
Ne yapacaksınız peki bu arada? Tabii böyle Aslan burcundaki Venüs sizi böyle muhteşem bir şekilde etkisini de tabii böyle sürdürecek. Şimdi bu arkadaşlar sekizinden sonraki süreç sizin için çok önemli. Önümüzdeki Eylül. Yani bu haftadaki e, tabii yaptığınız bazı kararlar, bunları tabii gözden geçirin. Yani ilişkinizle ilgili bir karar almadan arkadaşlar iyice bir düşünün bakalım. Yani ilişkinizin neresindesiniz? Yani bir kurtarılacak bir ilişki var mı ya da yok mu? Bakın bu saydığım burçlardan olabilir. Burada hatta koç sembolü de var. Koç burcundan birisi de olabilir yani. Balık sembolü de çıkmış, evet. Balık burcu da olabilir. Şimdi yayların tabi bu burçlarla anlaşır iyi bir şekilde. Bazılarıyla tabi Başak'la belki anlaşmama yönleri olabilir. Ama birçoğuyla iyi bir şekilde anlaşır. Şimdi yaylar da tabi özgürlüğüne bir düşkün bir burç. Yaylar çok kısıtlamaya gelmezler. Yani özgürlük sizin için bir arkadaşlar, yani terapi gibi de tabi e, düşünebilirsiniz. Yani yayları böyle çok sıkmak, dediğim gibi bu e, özellikle yay burcundan ilişkiniz varsa, yani yay burcu olmayıp da bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Bunlara tabi dikkat edin arkadaşlar. Özellikle kısıtlama konularına, kıskançlık şeylerine çok fazla girmeyin. Ve e, burada sevgili yaylar bir at sembolü var. Ama böyle şey atlardan, bu bildiğiniz böyle çok cins bir at gibi çıkmış. Bakın bu güzel bir muradınıza işaret. Ama yüksek bir yerde çıkmış. Yani size böyle e, yüksek bir yerlerden gelebilecek bir şey de olabilir arkadaşlar. Burada iki kişinin karşılıklı konuşmasını görüyorum. Yani birilerinin ortalarına almış. Bir tanesi kadın. Biri çok iri, birisi uzun boylu görünüyor burada arkadaşlar. Bir şeyle ilgili bir karar alabilir bu kişiler. Bunlar belki bir aileniz üyesi olabilir, ailenizle ilgili olabilir ya da çalıştığınız bir iş yeriyle ilgili olabilir ama bir sanki böyle birilerinin toplanıp böyle karar alır gibi böyle çıkmışlar. Hani bir şeyi böyle konuşur gibi. Böyle bir şey duyabilirsiniz ya da siz bunların arasında buna şahit de olabilirsiniz. S harfi var burada. Bu S harfinin olduğu yerde aslan sembolü var arkadaşlar. Bir aslan burcundan birisi.
Bununla da tanışma ihtimaliniz olabilir. Ama bu Aslan Burcu ve ismin içerisinde S harfi olabilir. Bu kişi tabii çok böyle belli çıkmamış. Yani biraz belirsiz çıkmış, yani gizemli birisi diyebilirim. Böyle çevrenizde çok ilginç olabilecek böyle birileri varsa bunlar karşınıza çıkabilir. Ya da sizin eski flörtleriniz, birlikte olduğunuz kişiler böyle bir gizemlik yaratıp da karşınıza çıkabilir sevgili yaylar. Şimdi yayların aşk hayatı çok iyi. Yani böyle ilişkiler anlamında Venüs'ün muhteşem etkisini alıyorsunuz arkadaşlar. Hani artık böyle ilişkilerin güzel olduğu, yaylar için özellikle ilişkilerin güzel olduğu bir dönem. Böyle duygularınızın çok yoğun yaşayacağınız bir hafta özellikle arkadaşlar. Ve burada F harfi var. Evet, bir F harfi var. Bir de ikizler sembolü var. Bakın ikizler sembolü aynı zamanda üç sayısının olduğu yerde çıkmış. Şimdi üç rakamının sembolik olarak tabii böyle bildiğiniz gibi bir Tesla'nın kullandığı bir sayılardan bir tanesi. üç, altı, dokuz arkadaşlar. Bunlar mucize sayıları, yani belli başlı evrenin şifrelerinin olduğu sayılar. Hala mesela günümüzde çok tartışmalı bir konu halinde. Şimdi üç sayısı aslında şöyle düşünebilirsiniz. Yani üç gün kendinize bir ritüel yapıp bunu uygulayın arkadaşlar. üç gün, sonra altı gün ve sonra dokuz gün. Bunlar mesela yapabilirsiniz. üç altı dokuz tekniğini kanalda paylaşmıştım. Burada çünkü dokuz sayısı var. Hatta altı sayısı da var burada. Yani bunlar sembolik olarak o tarihlerde olabilecek şeyler de olabilir. Yani bu sayının olduğu tarihlerde olabilecek durumlarda olabilir. Maddi konularla ilgili özellikle. Şimdi yaylar para harcamasını severler ama karşıdaki kişiden gerçekten cömert olmasını ister yaylar. Cömert olmayan, böyle cimrilik yapan, bir şeyleri esirgeyen, ilişkilerde böyle toksiklik yaratan kişilerle yaylar birlikte olmaz. Kesinlikle olacağını da düşünmüyorum. Bunun haricinde sevgili yayların şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizin bu sene evlenme ihtimaliniz çok yüzde seksen yani. Hala bakın, gerçi Eylül ayı geldi, kış geliyor. Şimdi millet düğün mü yapacak? Şunu mu yapacak? Yani düğün yapmasa bile bir sözleşme durumunuz olabilir arkadaşlar. Böyle bir yola girme, sözleşme. Yani illa bu sene tam evleneceğiniz diye bir şey yok. Sözleşebilirsiniz de yani evlilik için. Bu da bir ilk adım olmuş olabilir.
Ama ben bekar kalmak istiyorum, ben hayatımı böyle dinginlik şeklinde yaşamak istiyorum. O zaman bu konuyu hiç tartışmamıza gerek yok. Yaylar böyle de e, yaşayabilecek bir burç. Mesela yayların kova burçlarıyla böyle bir benzerlik şeyleri var. E, de, çok da iyi anlaşırlar yani. Bakın bu iki özellikle bir kova partneriniz varsa bunlar sanki böyle hiç bir yandan sevgiliymiş ama bir yandan da değilmiş gibi yaşarlar. Böyle ilginç bir ilişkileri vardır yayların ama dolu dolu bir aşk hikayeleri olur. İkisi, ikisi de birbirinden çok iyi etkilenirler. Sadece bunu e, yorumun içine katmak istedim arkadaşlar. Eğer ki bir partneriniz varsa zaten kovanın değişimleri inanılmaz bir şekilde yirmi yıl devam edecek. Ve yay da buna tuzu biberi zaten olur. Şimdi burada Venüs'ün tabii etkisiyle arkadaşlar çok yeni tanışmalarınız, flörtlerinize çok heyecanlanmalar olabilir. Böyle bir e, ama benim tavsiyem bu dolunay biraz tabii sizde e, sinirlik yapabilir. Biraz bunlara dikkat edin. Yani konuşma şeyinizde biraz böyle bir e, sinirlilik olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmenizde fayda var. Şimdi parasal konularda sevgili yayla paranızı bir yerlere harcayabilirsiniz. Bunlara biraz dikkat edin. Yani evliler için şunu söyleyebilirim. E, bayağı bir masrafınız olabilir arkadaşlar. Bunlara biraz e, dikkat edin demeyeceğim. Sadece bütçenizi bir planlama yapın. Yani böyle bir bütçe planlaması yapmasını tavsiye ederim yayların. Sağlığınızla ilgili konulara dikkat edin. Stresten uzak durun sevgili yaylar. Olabildiğince doğaya çıkın, koşun, yürüyün. Yani böyle kendinizi rahatlatabilecek bir şeyler yapın. Çünkü sonbaharın tabii dediğim gibi biraz sonbahar hüzün ayıdır derler ya, böyle şeydir. Biraz sonbaharın tabii e, etkisinden de kaynaklı biraz ruh haliniz tabii düşebilir. Kimilerinin, kimilerinin çok iyi olabilir ama siz enerjinizi yüksek tutmaya çalışın. Yediklerinize, içtiklerinize tabii dikkat edin. Neticede sağlık tabii önemli. Bu zaten bu dönemde bir şeylerinizi değiştirebilirsiniz. Kimileri estetik yaptırabilir, kimileri bir kuaförünü değiştirebilir, kimileri başka bir şeyler yapabilir. Böyle bir evinizde değişiklik yapabilirsiniz. Kimileri bir pahalı eşya alabilir evine. Böyle bir değişiklikleriniz de olacak. Hatta bazıları ev bile değiştirebilirler. Yani size iyi gelmeyen bir ortamsa arkadaşlar ev şeyi, o evde ya mesela iyi gelmiyorsa, böyle girdiğiniz anda kendinizi huzurlu hissetmiyorsunuz. Kesinlikle o evden taşının yani, ben size söyleyeyim. Çünkü orada belli başlı sıkışmış enerjiler, geçmişte yaşanmışlıkların kaldığı şeyler varsa e, yani bir nebze bir, bir mekan değişikliği ya da bir önemli bir şekilde mekan temizliği yapılması lazım. Onda da bazı tabii yöntemleri var. Onları e, ben tabii buradan aktaracak değilim. Belli başlı ben videolar paylaştım. Bunları uygulamanızda faydalar olabilir. Özellikle <clears throat> tuz, sirke ve bildiğiniz gibi e, bu Yap, yapılan yeni bir günlük ritüel, bunu yapabilirsiniz. Evet sevgili yaylar. Güzel etkiler olacak. Bakın çok yeni tanışmalarınız olacak. Hatta şimdiki flörtlerinize çok heyecanlı dakikalarda yaşayabilirsiniz. Yani sürpriz tanışabileceğiniz birisi var dediğim gibi Aslan Burcu'ndan. Bir yerlere gene yollara gideceksiniz. Gittiğiniz yerlerde de tabii dikkat edin arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar sevgili yaylar. Şimdi tabağımıza da bir bakalım arkadaşlar. Evet, dileğinizi tutun sevgili yaylar. <clears throat> Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Şimdi tabağımıza da bir bakalım. Bakın, bir yerlerden beklediğiniz paralar büyük ihtimal olabilir. Bunlar gelebilir arkadaşlar. Böyle bir yerden bir çok büyük toplu bir para gelebilir. Belki bir mirasla ilgili konu vardır. Belki bir iş yerinden tazminatınız vardır. Bunu alacaksınızdır. Bunlar olabilme ihtimali yüksek. Bu da gene bir kadın çıkmış. Bakın kadın sembolü doğurganlığı, yani bir şeyin devamlılığını temsil eder. Güzel bir semboldür. Yani bu aynı zamanda iyi bir aile ve sürekli devam edecek bir aile yaşamını da sembolizme eder. Bir de iki kişinin konuşması burada var. Birisi, birileri bir şeyle, birisiyle bir görüşmeniz olacak. Yani biri sanki elini uzatmış birine. Ama bu ki iki kişi de uzun boylu arkadaşlar böyle. Birisi kadın, biri erkek. Yani bir yerde birisiyle bir konuşmanız var. Onun tam olduğu yerde de at nalı çıkmış. Bakın bu kişiden gelebilecek bir şans olabilir. Yani bu kişiyle olabilecek bir şanslı dönemde de olabilirsiniz. <clears throat> Yani tam olarak hangi burç olduğunu göremiyorum ama böyle birisi olabilir bu dönemde. Evet sevgili yaylar, başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz, yorumu dinlediğiniz için. Her hafta sizlere bildiğiniz gibi ücretsiz yorum yapıyorum. <clears throat> Buradan kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.